Evet evet.
Öğleden sonra yoğunlaşıyor mu?
Şöyle, sabah yoğun geçiriyoruz genelde. Bu saatten sonra yoğunluğun biraz aşağı düşüyor.
Gelen bir trend. İspanya, Portekiz, İtalya, Türkiye'de de bayram civarında.
Mustafa, sekiz sekiz alacaksın. Şu an.
You can touch the water. The water is too many mineral. If you want feel, you can touch, no problem. Şu anda Türkiye'nin en büyük, dünyanın ise üçüncü büyük yeraltı gölünün içerisindeyiz. Burası toplamda altmış beş kilometre uzunluğunda bir yeraltı gölü. Biz birinci katındayız. Beyşehir Gölü'ne kadar uzandığı ispatlanmış fakat yüzde doksanı hala keşfedilememiş. Bilim insanlarınca beş buçuk kilometreye kadar gidebilmiş bir yeraltı gölünün ilk katındayız. Arkamda görmüş olduğunuz köprü sarı renkte bir kaya bloğudur. bin dokuz yüz altmış altı yılında Timuçin Aygen buraya ilk keşfe girdiğinde birden bu köprüyle karşılaşınca çok görkemli bulmuş bu köprüyü ve buradan çıkarak mağaraya bir isim verme yoluna gitmişler. Bu sebeple de mağaranın ismi Altınbeşik olmuştur. Mağaranın bu kısmı birinci katın bitip ikinci kata çıkılan bölgesidir. İkinci kattan su gelişi on iki ay boyunca devam etmektedir. Mevsimsel olarak da farklılıklar gösterir. Bundan üç ay önce gelseydiniz ikinci kattan buraya doğru bir şelalenin aktığına şahitlik edecektiniz. Şu anda su damlacıklar halinde akmaya devam etmekte. Buraya dökülen su burada bir karbondioksit salınıma sebebiyet vererek karşımda ve arkamda gördüğünüz kar, e, traverten oluşumları meydana getiriyor.
Özellikle koyu renkli travertenden yukarıya doğru kırk beş metrelik bir tırmanış yaparsanız da ikinci kat ve ikinci göl sizi karşılıyor. Bura, bu bölüm mağaramızın en görkemli bölümlerinden bir tanesi. Özellikle yaz sezonunun başlangıcından beri yerli ve yabancı pek çok turiste de ev sahipliği yapıyoruz. En çok etkilendikleri bölümse bu bölüm.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Buraya Mersin Silifke'den geldim. Tavsiye üzerine geldim. Ee, motosiklette geziyorum bu arada. Ee, burada müthiş bir atmosfer var. Burası Antalya e, Altınbeşik Mağarası. Ee, içeride göl var. Gölü botla geziyoruz. Ee, yayan giriş yok. Ee, o yüzden botla gezmemiz gerekiyor. Müthiş bir doğa, müthiş bir güzellik. İçerideki atmosfer harika. Pozitif bir enerji var. Buraya herkesin gelmesini ısrarla tavsiye ediyorum. Mutlaka Türkiye'de görülmesi gereken yerler listesine burası alınsın.
Benim adım Orsolya Éles. Ben Macarım. Macaristan'dan geldim buraya. Ee, şu an tatil yapmak istiyorum, illetve yapıyorum. Ee, Altınbeşik Mağarası'na e, çok güzel. Ben broşürde daha önce gördüm. Şu an onun için geldim buraya.